Hayırlı sabahlar herkese. Bugün menümüzde kabak, patlıcan, biber. Aslında evde kalmış sebzeler var. Ben hepsini güzelce kavurdum. Hepsini ama zaten piştiler neredeyse. Çok az da su ilave edeceğim. Biliyorsun ben öyle çok sulu, çorbanın haricinde çok sulu yemekler pek de sevmiyorum açıkçası. Zaten pişirdim ben onu. Yani kavurarak pişirdim. Güzelce. Bunu bırakacağız kendi haline takılsın şurada bir köşede. Onu kapattık mı? Ben bu erişteyi BİM'den aldım. BİM'in eriştesi de gayet güzel. Ama ne markaydı ya? Dur şimdi kağıdına bakacağım. Ben böyle kavurarak yapıyorum erişteyi, pilav gibi. Benim çocuklarım böyle çok seviyor. Böyle yumurtalı falan, yoğurtlu falan pek bizimkiler yemiyorlar erişteyi açıkçası. Ama böyle pilav gibi kavurarak pişirince bakın yarısı işte bu renk, yarısı o renk olunca çok hoşlarına gidiyor. Böyle seviyorlar. O yüzden bunu da böyle yapıyoruz. Kavurarak yapıyoruz. Yemeğimiz de zaten hazır. Burada bunu pişmesine yakın bir sarımsak atabilirsiniz. Ben çok severim. Kabak, patlıcan, biber. Evde kalmış böyle birkaç tane böyle sebzem vardı. Hepsini değerlendireyim diye yaptım. Çürümesinler diye. Malum hayat pahalı, tasarruflu olmak gerekiyor. Erişteyi de böyle pişireceğim. Hatta suyu az olmuş. Biraz su ilave edebilirim. Ben bunu kavuruyorum güzelce. Yarısı böyle gördüğünüz gibi. Yarısı da öyle. Sonra koyun. Kısın altına. Aynı pilav gibi, hiçbir fark yok, emin olun. Kapağını kapatın. Afiyet olsun. Yemeklerimiz pişti. Ben en son sarımsağını ilave ettim. Bir 5 dakika daha kaynattım. Sonra altını kapattım. Kaynamasına bakmayın, şu anda altı kapalı. Erişte de pişti. Erişte de böyle pilav gibi pişirdim. Çok da güzel oluyor. Bak tavsiye ederim böyle. Hem kolay hem de lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi böyle. Çok da güzel oldu. İki renk oluyor. Benim çocuklarım bayılıyor iki renk şeylere. Hadi bakalım bize afiyet olsun diyeceğim. Ama şimdi değil tabii. Bu yemekler dinlenecek, öğlen yenecek. Allah nasip ederse. Herkese hayırlı günler.